Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorumuzun yağ değişimi geldi. Ee, bu yağ değişiminde de arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki e, Ankaralı Ruhi Usta'ma buradan selamlarımı iletiyorum. Ankaralı Ruhi Usta e, biliyorsunuz arkadaşlar artık Zotul'den vazgeçti. E, çünkü gördü ki Zotul gerçekten kaliteyi düşürdü. E, motorlarda yol gidişatını kısıtladı. E, ayrıyetten hani Zotul'ün bilmiyorum bilir misiniz? Önceleri böyle bir motor yağı koyduğun zaman motorda bir değişkenlik, bir performans, bir de yakıt tüketimiyle alakalı bir desteği vardı. Sanırım bunları kaldırmış herhalde. Artık hiçbir verim alınamadığı aşikar ortaya çıkmıştır. Ee, biz de artık Zotul'ü kullanmıyoruz. Ee, Zotul'le işimiz olmayacak bundan sonra. Bundan sonra Ruhi Ustamızın söylediği gibi e, kendini Avrupa'da kanıtlamış, hatta dünya e, otomobil serisinde e, bir dev marka kendisi. Dünyada üstün başarılar almış, madalyalar almış, sertifikalar almış kalite anlamında. Ee, biz de bunun akabinde Ruhi Ustamızı takip ediyoruz. Nedir, ne değildir? Baktık, gördük. Dedik ki Ruhi Ustamız ne diyorsa doğrusunu söylüyordur. O yüzden ben de şimdi yoldan geldim. Hem de motorun bir çıtı soğusun, hem de sizlerle böyle bir reklam yapmak istedim. Yani reklam dediğim bir video yapmak istedim daha doğrusu arkadaşlar. Ama e, burada şunu bir söyleyebilirim. Bu yağımız Brava yağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım bir Brava yağımızı. Ee, Extreme serisi arkadaşlar altı bin semi sentetik. Çok güzel. Ee, gördüğünüz gibi semi sentetik, yani yarı sentetik demek istiyor arkadaşlar. on kırk modeli Bravo'nun yağı. Bu yağ ben burada Çanakkale'den kendim e, bir şekilde kendi imkanlarımla buldum arkadaşlar. E, çok güzel. E, bu yağımızın rengi hanzer balı gibi. Ustamızın söylediği gibi. Zaten bu Bravo yağlarında e, adamlar biliyorsunuz otomotiv sektörde, traktörde, kamyonda, tırda, arabada kendini çığır açmış. E, üstün kalite başarıları var. Motosiklete de bu seride girdiler ve yağları gerçekten çok başarılı. E, tabii bunun akabinde ben e, Ruhi Usta'yı takip ettiğimde e, Ruhi Usta e, farklı farklı motorlarda çok testler yaptı. Tabii ki de önce kendi motoruna test yapıyor. Sonra müşterinin tavsiyesi, yani tamam usta sen benim motorumu deney olarak kullan. Hani benim motorum zaten böyle bir sorun var. Bir kullanalım bakalım bu yağ gerçekten hani dedikleri kadar var mı diye. O, o tarz motorlarda ustam test yapıyor. Sağ olsun ustamıza teşekkür ediyoruz. Ee, yani ustamız bizim için çok değerli. Ne diyorsa odur tabii ki ama e, Yani burada ustamızın söylemine göre diyoruz ki bundan sonra Zotul yok da Brava vardır. Bu Brava'nın da e, arkadaşlar adamların hani zincir temizlemesi, bakımı, işte motor temizlemek için, e, benzin temizlemek için özel spreyler, işte bir katkı maddeleri, bu yağın içine konulan katkı maddeleri var. Yani şimdi Ruhi Ustam'da e, tabi balta spreydir, zincir sprey hepsi var. Ruhi Ustam burada şey yapmaya çalışıyor. Bu bizim e, biliyorsunuz bir tane de bir yağımız var. Hani hep o yağın reklamını yaptığım zaman hem fiyat artıyor. Onun da kalitesi çok düşük arkadaşlar. E, kendisi sarı renkli bir yağdır. E, yani C K F, C K F diyoruz biz o yağlara. C K F. Yani Comolokko, Comolokko, Komolokko. Yani diyoruz ki e, Stuttgart Brambao. Yani e, artık o da Motul, e, o da Zotul gibi kendini e, artık saldı. Çok iyi bir yağ değil arkadaşlar. Ben artık motor bakımlarında biliyorsunuz varyatörde bir e, çığır açtım arkadaşlar. Burada da e, Tekirdağlı kardeşimiz gelmişti. Geçenki videoda gördüğünüz Honda P C X. Ona yapmış olduğumuz taktiklerden dolayı kendisinden çok övgü aldık. Kendisinden güzel övgü aldık. E, bunun akabinde e, durum vaziyet nedir öğrendiğimde de e, kendisi çok güzel şeyler söyledi. Bu da beni mutlu etti. Artık özellikle kendime ait bundan sonra arkadaşlar sadece bulabileceğiniz Çanakkale'de Ahmet Usta, Hondacı Ahmet Usta, yani ben arkadaşlar bundan sonra e, varyatörlerinizde hoplama, zıplama kesinlikle yapmayacak bir tekniğim var. Şu an hani dünyadaysa, eğer Türkiye'deyse bir tek bende, başka kimse de yok. Ne kullandığımı söylemeyeceğim, ne yaptığımı da söylemeyeceğim arkadaşlar. Orası bana ait bir yer, bana ait bir özel bu. Yani buraya ya motorunuzla birlikte gel, gelirsiniz arkadaşlar, ya da işte varyatörle ilgili e, kargolarınızı yaparsınız. Onun akabinde e, durum pozisyon neyse size yardımcı olurum. E, kargoyla gönderdiğiniz varyatörlerinizin komple bakımını yapar. Komple güzelce yapmam gereken neyse hepsini yaparım arkadaşlar. Size gönderirim, siz de takarsınız. Sorunsuz, problemsiz, kalkış titremesiz. İşte yok e, ilk zamanlar kalkmadı, titremedi, son zamanlarda titredi, olayı komple kalkıyor. Bizim amacımız orada, benim orada bir takım bazı teknik buluşlar, bir takım bazı kendi yapmış olduğum şeyler. Sonuç gayet güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an benim motorda bakın arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar ince. Bakın.
Sadece şanzımandan bile bu kadar, hani herkesinki bu kadar sessiz olmaz. Buna emin olabilirsiniz. Bu benim tekniğim, bu benim taktiğimdir arkadaşlar. Yani ben buldum bunu ve bunun arkasında ee, kimse yok benden başka. Hani bunu bilmenizi isterim. Hani ya işte sen böyle bir şey buldun ama arkanda bir güç mü var? Birinden kaynak, birinden destek mi aldın? Kesinlikle. üç üç buçuk senemi tamamen yatırım, tamamen bilgi odaklı, tamamen araştırma odaklı, tamamen gecemi gündüzüme kattım, tamamen işin içinde yoğunlaştım. Bundan önceki P C X'im vardı. Yani şu Türkiye'de emin olun arkadaşlar, işte bu görüyorum bazı ustaları yapıyorlar ediyorlar. Yahut da işte bazen bir şeyler söylüyorlar, bilmiyorum. Debriyaj tası diyorsunuz arkadaşlar. Bakın debriyaj tası. Nedir bu debriyaj tası? Balatamızın çalıştığı yer. Yani onun çizilişini ben buldum. Ondan sonracığıma ne bileyim arkadaşlar, işte varyatörde örnek veriyorum hoplama zıplama vardı. Varyatörün içindeki özel bazı bir takım benim yaptığım şeyler var. Onları ben buldum. Ondan sonra içerideki tansiyon yayı var burada. Yay dediğimiz hani kalın sert yay, yumuşak yay. Motorun durumuna göre anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bunlarla ilgili bütün her şeyi hep üç üç buçuk yılımı vererekten ben bu e, olayları buraya kadar getirdim. E, bu saatten sonra da hiç kimseye e, yanlış anlamayın arkadaşlar. Tamamen yani hani derler ya satış politika gereği. Ben de tamamen tecrübeye dayalı, dürüst. Tabii ki de ben burada müşterilerime bazı yaptığım şeyleri söylemeyeceğim diyorum ama kişiye özel tabii ki anlatımım olacak. Hani ben çok detaya inmeden yüzeysel bazı e, verileri kısaraktan, bazı bilgilerimi kısaraktan, o benlik çünkü o benim meslek sırrım. Ben ona göre hareket alıyorum, ona göre davranıyorum. Yani e, ben bu işi yaptıktan sonra da bana dönüş yapılıyor diyor, ustam sen buna ne yaptın? Bırak orası bende kalsın ne yaptım. O benim tekniğim, o benim buluşum. Çünkü ben bunu bulursam İstanbul'daki buluyor, Ankara'daki buluyor, örnek veriyorum Manisa'daki buluyor. Hani büyük İzmir, yani büyük iller olarak sayıyorum mesela. İzmir'deki buluyor. Hani illa bu illerdeki ustaların üstüne alınmasın yani, ben genel anlamda söylüyorum. Atıyorum işte farklı illerde kim varsa onlar bir şekilde YouTube'lardan bakıyor. Ha diyor böyle yapmış diyor. Biz de böyle yapalım, mantıklıymış diyor. Örnek veriyorum, adam benim yapmış olduğum ve benim sunmuş olduğum teknikten milyarları, trilyonları kaldırıyor. Bundan sonra ben e, bu bilgi konusunda vermeyeceğim arkadaşlar. E, asıl konumuza geri dönüyorum. Benim konum yağ arkadaşlar. Ruhi Ustam'ın söylemiyle bu yağı keşfettik. Bu yağı denedik. YouTube'da Ruhi Usta'yı bilenler vardır. Herkes biliyordur yani kendisini. Ankaralı Ruhi felsefeci, Honda Ruhi ustamız. Ee, gerçekten felsefeci kendisi. Kendisi gerçekten usta. Adam bir elektronik ustası, bir mekanik ustası. Gerçekten adam bu işi bilen bir insan. Geçmişte aynı bizim gibi kuryelikten gelip işte bu elektroniğe dalıp, elektronikten tekrar burada mekaniğe dalıp artık adamın hani söylüyor ya, e, YouTube'larda size artık yani benim öğrenecek bir şeyim kalmadı. Yani benim artık yapabileceğim bir şey yok diyor. Yani ben hepsini gördüm diyor. Her şeyi gördüm diyor. Hakikaten görüp dolmuştur. Yani biz bile üç buçuk senedir ben bu varyatörle uğraşıyorum. Sırf yani bu motorlarda bakımlardan sonra üç yüz beş yüz bin kilometre sonra tekrar kaydırma yapmasın. Bu motoru sen sıfır nasıl aldıysan on bin kilometre, on beş bin kilometre böyle titremeden, vibrasyon olmadan motor gitsin diye ben buldum bunu. Bunun icadı bana ait arkadaşlar. O yüzden bunun akabinde, e, çok basit. E, bazı yöntemlerde bazı kullandığım kendi karışım yağım var. Oradan bu yola çıkarak bu işi çözdük. Yağ konusunda dediğim gibi arkadaşlar, Ruhi Usta'nın bir tane P C X yüz ellisi var. Biliyorsunuz hani deney motoru elli altmış bin kilometrelerde. Geçen gün baktım YouTube'una, videosunu izledim güzel detaylı bir şekilde. Ee, Ruhi Ustam diyor ki on elli yerine diyor. Bak on elli yerine on kırkı kullandım. Daha atik olduğunu, daha hızlı olduğunu, daha iyi olduğunu. Sanki ben motosiklette bir varyatör bakımı yaptım. İşte onun bir özel varyatör bakımı var. Ruhi Usta özel biliyorsunuz arkadaşlar. Onu yapınca motor bir serileşiyor. Bir yüksek süratlere çıkıyor. Yani bu Ruhi Usta'ya özel bir durum diye düşünüyorum. Ee, bunu yap, bunu yapmış gibi motorda ekstrem olmuş. Arkadaşlar bu yağın da kullanımı şöyle, e, arz edeyim ben size. Bu yağ, e, önce bu yağı böyle çalkalıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunu satış politika gereği bunu, e, Ruhi Usta'nın yanına gelip Bravo şirketi gördüğünüz anlattı. Şu yağdan koydu arkadaşlar. Bakın şu yağdan koydu makineye. Zotul'inkini de koydu. üç tane o ağırlık var yuvarlak. üç tane koyuyor ya böyle. üç taneden sonra cırt dedi kaldı. Yağ özelliği gitti. Taşıyamadı. Şu gördüğünüz yağı koydu. Bütün ağırlıkları koydu. Yetmedi. Bravo'nun sıfır bir litrelik yağının üstüne koydu böyle. O da arkadaşlar durduramadı. En son artık adam orayı sildi. Güzelce sildi. Tertemiz. Hani pasparlak metal haline getirdi. Tekrar bir daha çalıştırdı. Tekrar böyle bunların üç dört tane üstüne koydu. Makine halen daha çalışıyor. İnanılır gibi değil arkadaşlar. İşte bu ne demek oluyor? Kaliteli yağ. Yani bazı ustalar çıkıp orada diyor ya işte ya ben bilmediğim bir yağı kullanmam. İşte ne bileyim bu nasıl bir yağ, işte ben hiç bunu duymadım, bilmiyorum. Nedir ne değildir. İşte abi ne değil ne değildir diye bilmiyorum diye bir şey yok. Denemezsen olmaz bu iş. Deneyeceksin. Bak bu benim motorum. Kimsenin motoru değil arkadaşlar. Herkes benim motoru bilir değil mi? Yani sistem var buradaki yapışkanlarından, işte stickerlarından, önünden arkasından herkes benim motoru bilir arkadaşlar. Bu benim motorum.
Ve ben bunu motorumda deniyorum. Ve deneyeceğim de. Gerçekten ben bunu aldığım zaman verimini ki yüzde doksan dokuz, yüzde yüz alacağım eminim. Ben bunun hakimi benim motorumda dursun. Ben bunu deneyeceğim. Baktım ki çok memnun kaldım. Hemen Brava şirketinin yetkilileri, ben zaten daha önce görüşmüştüm. Tekrar bir daha görüşeceğim. Olmazsa koliyle buraya bana getirttireceğim kendime. Burada müşterilerin motorlarının yağ değişimi yapacağım. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben şimdi bazen yeri geliyor bir hafta böyle her gün iki üç günde bir, yani haftanın altı yedi günün belki üç dört günde bir yağ değişimi geliyor diyorlarla alakalı. Hani sırf yağ değişimi diye çekmek istemiyorum. Ama bundan sonra elimden geldiği kadar yağ değişimi bile yapsam videolarımı aktaracağım. Hani millet zannediyor ki ya iş mi yok acaba, hani neden çekmiyorsun falan, hani e, bayağı bir video çekmiyor sonra bir koyuyorum falan. Hani ben özel, anlamlı, bilgi dolu, e, böyle izleyip de bir şey anlayabileceğiniz videoları çekmek istiyorum. Yoksa desem ki örnek veriyorum şimdi bu başka motor yerine bu olsa arkadaşlar diyor geldi işte yağ değişimi yapacağım desem, e, herkes artık bunu biliyor, öğrendi. Hani kimin bilip bilmediği yok artık, herkes biliyor. O yüzden e, bu konuyla alakalı çok da hani YouTube böyle boş şeylerle doldurmak değil de dolu dolu insanların anlayabileceği, insanların çözebileceği bilgi aktarım, dolu aktarım, yani gerçek bilgilerle, gerçek düşüncelerle hani insanların beynine girebilmek, kalbine girebilmek, bunlar çok önemli şeyler. Yani gerçek bilgiler aktarıp güzel şeyler anlatmak. Yani insanların öğrenebilmesi gerekiyor. Şimdi bu yağımız evet yeni çıkan bir yağ olabilir ama yıllardır var dediğim gibi. Unutmayın arkadaşlar, bakın bir yağın kaliteli olduğu nereden anlaşılıyor biliyor musunuz? Benim araştırmalarımın sonucu. Eğer bir yağ motosikletten önce arabada, traktörde, kamyonda, otomobilde, aklınıza gelebilecek bütün sistemlerde kendini kanıtlamış, ödül almışsa bakın o teknolojilerde. Çünkü bizim motorumuz tek silindirli arkadaşlar. Yani tek silindirli makine. Anlatabildim mi? Yani bunun eti gücü ne olur? yüz cc, yüz yirmi beş cc. Yani adam şimdi bu teknolojiyi buna kullanmış, mükemmel. Yani düşünsene adam bunu araba yapmış, kamyon yapmış, traktör yapmış, bilmem ne yapmış. Yani bir sürü sanayiye girmiş adam bunu başarmış. Sonra demiş ki ya bizim başka firmalardan ne eksiğimiz var? Motora da girelim demişler. O yüzden motora da girmeleri normal. Ben o yüzden bu firmayı tuttum. O yüzden bu firma hoşuma gitti. Bir de zaten hani ben e, yalan değil, ben daha önce e, beni bilen bilir, e, Antalyalı Ahmet abi var. Biz onunla konuşmuştuk bu konuyu. Daha önce işte yani bu Rius'ta da bu Brava ile ilgili bu tanıtım yapmadan önce ben onunla konuştum. Böyle bir yağ var abi dedim ama böyle bir yağı keşfettim ama dedim tabii tam bilmiyoruz. Araştırmak lazım dedim. Araştırmalarımın sonucu bak o gün bugündür mesela. Sonra ben yetkililerle görüştüm. E, yetkililerden işte bu çarşı, bu Çanakkale'ye geldiklerinde olmazsa ben hani e, buradan bir koli iki koli yağ alacağım. Müşterilerim hep bunlardan kullanacağım. Benim zaten hani e, yağ değişimiyle ilgili müşterilerim var sağ olsun, onlar geliyor. En azından onlara da böyle bir yağı tavsiye edip böyle bir yağı kullanmak. Arkadaşlar bu yağımız çok basit. Bunu ilk başta alıyoruz.
Böyle içindeki hani kimyasal dediğimiz yani kullantıları bir yağı böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bakın iyice karıştırıyoruz. Ondan sonra motorumuza koyacağız. Ondan sonracıma motorumuzu beş ile on dakika arası fabrika verisinde değil mi? Hani söylem ustaların söylemiyle, hani yönet-, yöneticilerin söylemiyle bir kereye mahsus. Bakın arkadaşlar, bir kereye mahsus beş ile on dakika arası çalıştırmamız gerekiyor. Motor şöyle bir sirkülasyon yapsın, bir çalışsın. Bütün havalar, gavallar, şuvalları böyle aklına gelebilecek her yerine yağ gitsin. Ondan sonra motorumuza binip hareket edelim. Yani ilk sıfırdan bir kere mahsus diyorum. Daha önce motorun hiç bu yağı kullanmadın, ilk defa kullanacaksın. O yüzden bu yağı ne yapacaksın abi? İlk bir kereye mahsus sadece bir beş on, beş ile on dakika arası. Ee, arkadaşlar şu an kapatıyorum. Malzemelerim de burada. Balta spreyim. Biliyorsunuz ben hep filtreden boşaltıyorum. Filtreyi de temizleyeceğim, çıkaracağım. Onun akabinde arkadaşlar bunları da e, sökeyim, boşaltayım yağını. Ondan sonra tekrardan bir daha sizlerle e, YouTube e, kanalıma ikinci video olarak da gene ekleyeceğim arkadaşlar. E, takipte kalın. Sağlıcakla kalın diliyorum. Görüşmek dileğiyle.